Tarihler yirmi altı Mayıs'ı gösterirken bu yılın son bamya çapasına geçtim. Evet, bugün son defa bamyamı çapalıyorum. Son bamya çapası, artık yavaş yavaş bu işi bitirelim. Çünkü domates çapalarına bugün başlamam lazım. Evet, bu akşam da domates çapası var. Geçen gün filiz kıran fırtınasından sonra domateslerimde böyle yirmi yirmi beş kök, e, kökten veya yandan ortadan kır, hep kurumaya başladı. Nazar mı dedi bilmiyorum ama şey, filiz kıran fırtınasından çok kırdı domates fidelerini falan. Ben seni bırakamıyorum burada ot. Sabah saat altı, yirmi altı Mayıs. Mis harika iki bin yirmi dört. Kedi, hoş geldin kedi. İlla benle gezeceksiniz bahçe içinde ya. Bugün zenci yok, bal yok, kırçıl yok. Bugün başka bir kedi geldi. Bu da sabahtan sabaha benim bahçeme geliyor. Niye dersiniz? Yemek yemeye geliyor. Böyle bak, yemek yemeye geldi sabah sabah. Yemekleri yedi, şimdi kaçıyor. Akşam tekrar geliyor yemek yemeye. Günde iki öğün benim bahçede yemek yemeye geliyor. Şu otlar da var, çalı otları var böyle. Bastığın zaman bir insanı viyaklatıyor ayakta bastığın zaman. Çalılar olunca bu otların bazılarının. Burada küllice var ya. Bu tarlada küllice bir her sene çocukluğumdan beri hatırlıyorum. Hep küllice var. Küllice iştirden borçlardan kurtulamadık. Ayrı kan yaşı. Ne yaptık ne ettik? Maalesef bu ayrıkla kan yaşını Sabah sabah ya saksan ya. Başımın tepesinde ötüyor burada. Neyse. Kovaladım gitti. Ben sakinlik istiyorum ya. Sabah sabah gelmiş burayı. O pis sesinle. Bezelyelerim var. Onları yemeye geliyorlar arkadaşlar. Böyle gizliden gizli bezelye altına geliyorlar. Orada benim bezelyelerimi götürüyorlar kardeşler. Karga ve saksanların en çok sevdiği bezelye ve e, ceviz, bir de artı kirazlara başladılar şimdi. Kirazları da dadanmaya başladı. Zaten bu sene de fazla kiraz yok. <laughs> Biz yemeden kirazları bitirmeye başladılar. Ya bu salyangoz da yani ne diyeyim ben sana salyangoz ya. Çok salyangoz var bu sene ya. Sevmiyorum. Çok da zarar veriyor yapraklara, bitkilerin yapraklarına, sebzenin yapraklarına falan. İnanılmaz derece zarar veriyor. Şunu da buradan almam lazım. Şu iştirleri de burada kenara atmam lazım. Küllüçe ıştırlar. Bu yapışkan otlar.
Hoşçakalın. Böyle güzel güzel bamyalarımı çapalama devam ediyorum ben. Ama videomu sonlandıracağım. Evet. Bamya en çok sevdiğim yemek yazın. Üf, böyle kıymalı. Zeytinyağlı bamyayı sevmiyorum. Zeytinyağlı bamya olduğu zaman evde yanında beyaz peynir olacak. Beyaz peynirle de bamya yiyorum ben mesela. Zeytinyağlı olduğunda, ama normal kıymalı olduğunda asla ve asla. Şu çalıları hiç sevmiyorum ya. Şu çalıları hiç sevmiyorum. Çıkıyor bahçemde her sene ya. Hoşçakalın.